Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz telefonda klavyeyi otomatik düzeltmesini nasıl kapatabilirsiniz veya açabilirsiniz, onu anlatacağım sizlere. Misal birine mesaj yazarken genellikle bazı kelimeler telefon hafızasına kayıt olduğu için biz kelime yazarken otomatikmen farklı bir kelime yazılabiliyor daha önce kayıtlı kelimelerden. Ondan dolayı bunu kapatmak istiyorsanız veya daha hızlı mesaj yazabilmek için otomatik kelimeleri aktif etmek istiyorsanız ne yapacaksınız? Şimdi öncelikle telefonda arkadaşlar hep bütün telefonlarda benzerdir. Ayarlar bölümüne gelip tıklıyorsunuz. Hemen ayarlara tıkladıktan sonra arkadaşlar aşağıya doğru iniyorsunuz. Bakın bizde ek ayarlar diye bir bölme var. Sizlere büyük ihtimalle ek ayarlarda olabilir. Ek ayarlara gelip tıklıyoruz. Şimdi ek ayarlara tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın bu şekilde bir sayfa karşımıza geliyor. Bu sayfaya geldiğimizde hemen burada arkadaşlar dil ve giriş var. Tıklayın. Bakın hemen burada diller ve giriş kısmı var. Diller ve girişe tıklıyorsunuz. Açılan sayfa bu şekilde. Şimdi buraya geldiğinizde arkadaşlar bakın burada klavyeleri yönet diye bir başlık karşınıza çıkıyor. Giriş yöntemi başlığı altında. Burada klavyeleri yönet, geçerli klavye diye bölüme de var. Oradan geçerli klavyelerinize de bakabilirsiniz. Klavyeleri yönete tıklıyorum. Hemen en üsttekine tıklıyorum. Birden çok dilde yazma açık diye yazıyor. Buna tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın burada klavyenin birçok özelliğini değiştirebiliyorsunuz. Buraya geldiğimizde bakın dillerini değiştirebilirsiniz. Tercihler, temalarını değiştirebiliyorsunuz. Metin düzeltme, kaydırarak yazma, sesle yazma. Bu diğerlerini ayrıntılı bir videoda anlatacağım sizlere detaylı olarak. Bizi ilgilendiren burada metin düzeltme yazan başlık arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Şimdi bakın burada birçok düzeltme işlemi var. Önerilen şeridi göster. Yazarken önerilen şeridi gösterebilirsiniz. Öneride bulunurken önceki kelimeleri kullanabiliyorsunuz. Rahatsız edici kelimeleri engelleyebiliyorsunuz. Bunun aşağıya indiğinizde bakın burada arkadaşlar otomatik düzelt diye bir seçenek var. Yazarken kelimeleri düzeltir diye bizim şu an aktif durumda. Bunun üzerine gelip bu şekilde tıkladığınızda arkadaşlar otomatik düzeltme kapatılıyor. Siz de isterseniz buradan otomatik düzeltmeyi açıp kapatabiliyorsunuz. Aklınıza takılan herhangi başka bir soru varsa yorum kısmından sorun. Sizler için cevaplamaya çalışırım. Şimdilik hepinize iyi günler diliyorum.